Soru. Bu çamurla nasıl yaşanır? Son bir haftada neler konuştuk? İş dünyasını. Meğerse iş insanı Mehmet Cengiz küfürünün hakkını vermiş, bugünlere üstüne koya koya gelmiş. Elindeki kaseti sermaye yapıp ihale şampiyonu olmuş. Başka ne konuştuk? Medyayı. Erdoğan Demirören kimin için almıştı bu gazeteyi? Başta kendisi için. Medya sahibi olursa cinayetlerinin ve mala çökme operasyonlarının üzerini örtebilecekti. Sonra Recep Tayyip Erdoğan için ağlayıp önüne bükülerek onun önünü açmıştı. Ayrıca kendi oğlu Yıldırım Demirören'e de fırsat sundu. Öğrendik ki Erdoğan Demirören oğlu okuldan atılmasın diye ona okul da almış. Bir zamanlar kendi işlerini batırmasın, onu şirketten uzak tutabilsin diye Beşiktaş'ı da oyuncak yapmıştı. Ne babalar var şu hayatta. Kimisi oğluna defter ya da plastik top alamadığı için intihar ediyor. Kimisi okul, takım, medya satın alıyor. Ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Yıldırım Demirören babasından öğrenmiş. Sistem basit. Fakirden alıyor, kendi cebine koyuyor. Bankanın çiftçiye ayırdığı paraya göz dikip cebine atıyor. Sonra da kuruşunu bile geri ödemiyor. Son bir haftada bir kere daha yeniden sağlamasını da yapmış olduk. Nereden? Yayınlanan ses kayıtlarından. Neyi teyit ettik? Metin Külüngün Erdoğan'ın aracılığıyla Sedat Peker'den Biden görüşmesi öncesi konuşmasın diye ricacı olduğunu. Başka? Bir dönem Erdoğan ile paramilitarizm köprüsü kurduğunu. Berat Albayrak'ın derin abimiz Elazığlı Mehmet Ağar'ın AKP vekili oğlu Tolga Ağar'ı Marmara bölge temsilcisi yapmak için çok uğraştığını sorduk. Bu sevgi bağının sebebi petrol mü acaba? Çünkü biri Yalıkavak'a çöken kişi, diğeri şirketinin adı IŞİD Petrolleri belgelerinde çıkan kişi. Mehmet Ağar deyince de her dönem petrol, her dönem cinayet, her dönem uyuşturucu. Devlet adamı. En son 2020 iddiası bir uyuşturucu baronu ile diğer uyuşturucu baronu arasında hakem olmuş. Biriyle de ortakmış. Ortaklık yaptıysa diğer uyuşturucu baronunu öldürtmüş. Bir iki yıllık değil onlarca yıllık bir kirlenme eklenip çoğalarak bugüne geliyor. Avrupa'nın Türkiye'ye taşınan çöpü Marmara ve Ege'nin müsilajı gibi şahlanan Türkiye. Bürokratları uyuşturucu işinde, medyası mala çökme peşinde. Bakanlar kaçak petrol çekiyor. Gazeteciler bunları yazmak yerine çanta taşıyor.
Türkiye ya tüm bunlara medyası, iş dünyası, siyaseti ve muhalefeti ya da en çok kamuoyuyla karşı koyup yüzleşerek üzerine beton dökecek ya da kulakları çınlasın Barbaros Şansal'ın söylediği gibi kanalizasyonda boğulup gidecek. Herkesi her konuda sadece bir değil birden fazla ve çok büyük seçimler bekliyor.